İki bülbül, bir çalıkuşu. Güçlü çıkacak sesimiz diye haykırdı çalıkuşu. Resimlerden okumuyorum aşkı. Madem sonsuz olandan konuşacağız. Bilinsin akan ve durulmayan şeyler. Bizdeki kötüyü alt eden sevebilmek pişmanlık değil. Aşk olsun demek kolay. Gerçekten aşk olduğunda erimiş demir cevherinden sıcak o koru sevgiyle elinde tutacak mısın? Aşk pazarlanırken dizilerde, filmlerde, kitaplarda o kuş kalbine konsa, gönlün misafirini ağırlamak için ne yapacaksın? Bülbül bize yol söyler. Yolda kalmak kolay değil. İçimizdeki saatten güçlüdür aşkın tiktakları. Cılız bedenimizin çığlığından gür çıkar ve susmaz aşkın sesi. Bir kıvılcım tutuşturur kağıdı. Sonra ormanı yaksan ateş doymaz. Böyle sönmeyen ateşe İbrahim atılır ancak. Gül bahçesi ağırlar bülbülünü. Ateşi öldürmeyiz, delildir. Bülbülü boğmayız, karanlığa karşı susmayan dildir. Miskinler tekkesinde yangından kaçmayan iki miskinin halidir halimiz. Ateş köşeye yaklaşır ve miskinler bu yana gelsin çubuğumuzu yakalım diye bekleşir. Bizi var eden şeyden kaçmayız. Onun çoğalması için yanmamız gerekiyorsa buna da razıyız. Özümüz sönmez, usanmaz sevmekten. Yer kalmışsa yazılır aşıklar listesine. Levh-i mahfuzda yazılmıştı ta evvelden hikayemiz. Açıp oradan okuruz. Sevmekten pişman olmadan, hiçbir satırını atlamadan. Muhtaca ihtiyacını vermekten ferah ne var? Kağıdın maliyeti mi? Havaya yazarım şiiri. Bülbül ve lir kuşu unutmaz sözümü. İki bülbül bir gül bahçesine düşmüş. Yakan yanan yandıran belli değil. Bütün güller bülbül olmuş. Bütün bülbüller gül ve her şey ateş. Gayrısı yok bu hikayenin. Şiir için para almıyoruz dedi çalıkuşu. O bize beleş geliyor göklerden. Yağmur nasıl eksilmeyen nasipse o da öyle.